Merhaba, altı Mayıs haftası desteni seç videosuna hoş geldin. Bakalım bu önümüzdeki hafta neler bekliyor, neler olabilir? Tarot kartlarını soracağız. Eğer desteni seçtiysen birazdan açmaya başlayacağım. Her zaman olduğu gibi eğer bir tanesini seçmek istersen mor zar, yeşil zar ve mavi zar şeklinde üç ayrı deste var. Ya da istersen tabii ki hepsini de dinleyebilirsin. Şimdi ben birinci desteden başlayacağım. Evet, bu hafta birinci desteği yani mor zarı seçtiysen eğer. Bu hafta şöyle bir durum var ki bir süredir kafanı kurcalayan ya da seni mutsuz eden bir konu, bu her şey olabilir. Onunla ilgili yeni gelişmelerin olacağı ve önünde aslında yeni fırsatların olacağı, belki bir seçim zamanının geldiği bir hafta olacak. Oradaki tercih tabii ki sana bağlı. Yani oradaki karar, sen e, şu şekilde karar verme ihtimalin var. Evet, burada kaldığı yerden devam edeceğim veya bu sayfayı tamamen kapatıyorum ve başka bir işte bir yere başlıyorum, başka bir şeye başlıyorum. Bu artık konu her neyse. Ee, ve zaten bu hafta biliyorsun bir yeni ay var Boğa burcunda. Merkür Şiron'un da kavuşumunun olduğu bir yeni aydan bahsediyorum. Dolayısıyla aslında o sen de kafanda seni kurcalayan, aklını kurcalayan konu neyse onu evet bir kere daha belki de tabii ki Şiron sonuçta yaralayacaktır ama bir netlik kazanman gerekiyorsa eğer bunu da sağlayacak. Sonuçta bir şeyin iyileşmesi için önce bir yaranın önce kanaması gerekiyor. Dolayısıyla belki de o yeni ayla beraber bu konuyla ilgili o yenilik dediğim şey burada başlayacak ve şimdi şöyle bir durum var. Senden e, saklandığını tahmin ettiğin bir konu var. Ya da böyle e, bir şekilde sana eksik aktarıldığını hissettiğim. Bu e, boğa daha çok e, temelli bir konu olacağı için büyük ihtimalledir ki olasılıklar şöyle. E, belki işle ilgili, parayla ilgili. Para deyince tabii ki insanın aklına önce bir iş geliyor ama onun dışında herhangi tabii ki sahip olduğum mallarla, işte varlıklarla ilgili bir şey olabilir. Veya tabii ki boğa deyince işin içinde Venüs de olduğuna göre ikili ilişki anlamında da olabilir bu. Hangisi olursa olsun bu hafta bununla ilgili aslında net olarak bilmediğin ama olduğunu tahmin ettiğin şeyin bir şekilde belki de ortaya çıktı diyeceğim ama şöyle bir şey var. Bir adaletsizlik durumu var. Yani hani hem kandırıldığın ve aslında hani gerçekten olmaması gereken bir şekilde bir şeylerin engellendiğini fark ettiğin bir konu bu. Bunu fark ettiğinde hayatında bir aydınlanma yaşayacaksın diyebilirim bu hafta. Dolayısıyla orada yapacağın tercihle sonuçta bu tercihi yapacak güce de sahipsin. Güç kartın var. Ee, ve sonrasında tılsım onlusuyla önünde daha güzel, daha iyi fırsatlar, daha iyi bir dönem, zaman ya da işte kazanç her neyse seni bekliyor. Yani oradaki yapacağın tercih Sen bunu düzeltmeli misin? Buradan bunu düzeltip yola devam mı etmelisin? Yoksa başka bir yola mı bakmalısın diye düşündüğümde, burada baktığımda da aslında belki onu en son kartlara belki sorabilirim ama sanki çok senin harekete geçeceğin bir durum yok gibi. Yani kılıçası ters çıktı. Sonuçta o mücadeleyi sen vermiyorsun. Sen bir mücadele edip de bunu yoluna sokan veya buraya bir şey yaparak düzelten kişi sen olmayacaksın. Belki de, çünkü kader çarkı da var orada. Kader çarkıyla beraber olması gereken şeyler kendi kendine düzene girerek işi yoluna sokacak gibi duruyor. Yani senin çabalarınla değil ama bir şekilde evren, artık her ne diyorsan sana yardımcı olarak önündeki o kiri, pası ya da neyse o sana engel olan şey neyse onu temizleyip önünü açıyor ve daha iyiye doğru gittiğin bir konu bu. Evet, peki o zaman şunu soralım. Ee, sen burada bir tercihte kalmıştın ya, o tercihi nasıl kullanmalısın onu bir soralım o zaman. Bilmen gereken bir şey olsa ne olacaktı diye soruyoruz her zaman. O zaman bakalım ne diyecek bu. Açık e, fikirli ol, açık zihnin açık olsun gibi bir uyarısı var. Aslında o zaman şöyle, olaylara biraz daha geniş bir açıdan bak. Belki birazcık daha e, ve ne derler, tetikte ol. Olan bitene bak diyor ama burada sana bir harekete geç demiyor. Zaten kartlar da onu söylüyordu. Sen bir şey yapmak zorunda kalmayacaksın diyordu. Dolayısıyla olan bitene ama iyi gözlemlemeni tavsiye ediyor. E, son çektiğim kart. Evet, bakalım neler olacak bu hafta. Şimdi ikinci desteğe geçeceğim. Aa, ikinci desteği seçtiysen eğer, yani yeşil zarı seçtiysen. Ya bu açılım olsa olsa anca bir ilişki açılımı olur diye düşündüm. Ya hikayeni şöyle ben kurgulayayım ama sen tabii kendi hayatında sana uygun tarafıyla dinle. Yine böyle e, sanki birden fazla seçeneği olan bir durumda, yani sen bu seçeneklerden birisin yalnız burada, sen seçmiyorsun. E, birden fazla, belki hani bu bir işse de şöyle bir şey, belki birden fazla başvuran vardı. E, ya da dediğim gibi bu ilişki ise e, birden fazla seçeneğin olduğu bir durumda işte sen o seçeneklerden biriydin ve bir şekilde e, sana hakikaten böyle kalbini kıracak bir şekilde bir tercih yapılmış, öyle söyleyeyim. Yani hani diğer olasılıkların olduğunu belki de bilmiyordun bile ama e, bunu fark ediyorsun. Yani orada böyle bir, sanki deminki açılımda da buna benzer bir şey öyleydi yani ama şaşırdım ve böyle e, Beklemediğin bir şey yani bu. Bunu fark ediyorsun. Ya da belki de hani o tercih yapılmadı henüz ama başka şeylerin arasında, başka olasılıkların arasında bir tercih olduğunu fark etmiş olmak belki de kalbini kıran şey olacak. Ya da belki de şu an bu durumdasın. Bunu fark ettiğin anda bir mücadele etmek istemiyorum. Yani ben bu, bu, bu yarışta yokum. Ben böyle bir yarışa girmem. Ben artık bu neden onu sen daha iyi bilirsin ama burada ben hani bir şey yapmayacağım enerjisi çalışıyor. Ee, bu sefer sen vazgeçtiğinde de diğer taraftan bu sefer sana dikkatler çevriliyor. Yani hani niye vazgeçti gibisinden. Ve bu sefer tabii ki o karşıdan gelen e, niye gittin, niye yoksun, niye vazgeçtin, niye başvurmaktan vazgeçtin, niye benden vazgeçtin, artık neyse o cümlenin tamamı. O, o şekilde bir davranışla bu sefer sana gelindiğinde bu konu bence bu hafta geçecek. Böyle bir konu geçecek. Ve e, duruma bakılırsa bir e, diyorsun ki bana o zaman bir şekilde net bir cevap ver veya bana bir net cevap verin. Bir kılıç kralı olun. Bana bir kılıç kralı gibi davran. Artık neyse o senin durumun. Böyle bu şekilde belirsizlikler ya da bu şekilde kararsız olmak veya bu belirsizlikle ben bir şey beklemek istemiyorum gibi bir aslında durum var bu hafta, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla yani şimdiye kadar ki evet bir yere kadar belki de bildiğin bir şey miydi diyeceğim. Hiç öyle bildiğine dair de bir kart yok yani. Bu hafta çünkü bu seni çok şaşırtacakmış gibi duruyor. E, fakat sen çok net, çok temiz bir kafada, yani böyle netsin. Ben bununla uğraşmayacağım. Eğer varsa var, yoksa yok. Bana net bir şeyle gelin. E, konu neyse bunu net şekilde çözelim. Ya da e, diyelim işte ilişki ise ne yapıyorsan net kararını ver, bana öyle gel dediğim bir hafta olacak. Evet, bakalım o zaman bilmen gereken konu, kavram bir şey olsa ne olurdu? Onu da soralım. Çekelim kartlarımızdan. Gerçeğini bil diyor. Yani bu bence şöyle bir durum. E, kendinin farkında ol. Yani sen zaten kendinin bence farkındasın. Ama bu, bu nasıl bir, bir uyarı, onu kendin daha e, iyi anlayacaksındır diye düşünüyorum. Hayatındaki o yeri nasıl oturtursun ama e, gerçeği gör, gerçeği bil ya da kendin hakkında e, gerçekçi ol belki de. Öyle bir uyarısı var bu son kartın. Ve evet, üçüncü desteği seçtiysen eğer. Ee, ilginç bir şekilde bu hafta değnek ikilisi peşimizi bırakmadı. <laughs> Yani bu destede de bir şekilde çıktı. Demek ki herkesin bu hafta böyle bir karar haftası, bir seçim haftası gibi anladım ben. Yani bu artık yeni aile mi alakalı? Çünkü bir yol seçmek, bir yön seçmekle ilgili belki korkuların üzerine gitmek, korktuğun şeyi seçmek veya yapmak.
Ya da olduğun yerde kalmak artık tabii ki tercih durumu olduğu için. Ama bu hafta herkeste bir e, tercih yapma e, durumu var gibi duruyor. Ve aslında şöyle bir şey var. Yani çok mod olarak da iyi değilsin. Moral olarak da çok parlak değilmiş gibi duruyorsun. Ve e, sanki bir bezmişlik halin var. Bir belki ürkek halin var. E, bir şeyler yapmaya korkar bir halin var. Artık neden bilmiyorum ama e, ama bunun için bir şey yapacak e, gücün de yok gibi duruyor. Ya da korktuğun için yapmıyorsun. Aynen. E, ve e, bir şeylerden ürktüğün, yani ya da sıkıldığın ama bilmiyorum bir şekilde harekete geçmiyorsun da bu durumu çözmek için de bir şey yapmıyorsun. Ama dışarıya da artık fark ettirmemeye çalışıyorsun. Yani dışarıdan baktığında yo her şey gayet güzel, yerinde, yolunda gibi davranmakla beraber aslında içinde böyle bir bezmiş, bir çökmüş ruh hali olduğunu tahmin ediyorum. Ve bu bezmiş ruh halinden kurtulman için aslında bu yeni ay haftası belki bir fırsat olabilir. Yani buradaki o enerjiyi içinden kurtulmak için bir fırsat olabilir. Ya bunu da burada hatırlatmış olayım. Belki de o seçenek, hani diyorum ya, o, o seçeneği yapmak için belki de bu yeni ayla beraber, ki orada Şiron Merkür kavuşumu da var. Sonuçta zihinsel bir takım durumlar da olacak. Düşüncelerini belki de netleştirmen gerekiyor. Orada bir karar vereceksin belki de. Ee, ama bu süreçte şimdi şöyle şuna dikkat etmen gerekiyor ki belki de bu düşündüğün ya da istediğin şey neyse bu belki de yani her zaman böyle bir fırsat eline geçmeyecek. Belki bu hani çok şey olsun istemiyorum, ürkütücü olsun istemiyorum. Belki de bu son fırsat. Yani o hani köprüden önceki son çıkış gibi bir şey bu. Bunu fark etmen gereken bir durum olabilir. Yani burada harekete geçmek belki de senin için doğru olan. Ama harekete geçerken de şuna dikkat et diyor kartlar. Bir kere bazı şeylerin çok farkında değilsin. Yani olmayabilirsin. Bir muhakeme eksikliği, belki bir yanlış algılama, bir şeyleri eksik görme ya da görmeme gibi bir durum olabilir. Bazı şeyleri yanlış anlamış olabilirsin. Bir böyle e, o konu her neyse bununla ilgili kafanda bir hani kendi kurguladığın bir şey var ama gerçekle uyuşmayan bir durum. Belki bir hayal, e, belki işte eksik bilgi, yanlış bilgi dolayısıyla yanlış e, düşünceler vesaire gibi bir durum var ve aslında bu senin de bazı şeyleri yanlış değerlendirmene sebep oluyor. Sonuçta bir adaletsizliğe, yani burada adalet kartının ters çıkmasıyla beraber orada senin bir yanlış değerlendirme yaptığını da söylüyor. Dolayısıyla evet, artık bir bu konu için, çözümü için bir silkin harekete geç diyor. Ama o harekete geçerken de dediğim gibi artık bu hani bir daha böyle bu şansı her zaman bulamayabilirsin. Dolayısıyla bir şeyler yap ama yaparken de bir şeylerin gerçeğini görmeye çalış diyor. Çünkü şu an sen bildiğini zannettiğin şey aslında eksik veya yanlış veya sen kendi kafanda bambaşka bir şey kurgulamış olabilirsin. Bir E, algı yanlışı var ortamda diye söyleyebilirim. Peki o zaman e, bilmen gereken, dikkat etmen gereken bir şey, bir konu, bir cümle olsa ne olur onu bir de soralım. Hmm, bak işte çıktı. Bunlar senin doğruların diyor. Yani sen böyle olduğunu kabul ediyorsun. Bunun doğru olduğunu düşünüyorsun ama bu senin için böyle doğru. Yoksa gerçek bu değil belki de. O sence doğru diyor. Bence bu dikkate de alınması gereken bir uyarı. Çok net oldu. Evet. Bu haftaki kartlarımız bu şekildeydi. Umarım işine yaramıştır. Bir başka açılımda tekrar görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Sevgiler.